Hilal, memnun musun hayatından?
Makyaj daha iyi oldu yani saçtan şu an e, daha iyi hissediyorum. Daha güvende hissediyorum.
Hmm. Bakalım kendini görünce nasıl bulacaksın? Tuğba.
Evet.
Son beş dakikanın içindesin.
Evet. Çok az kaldı.
Nasıl gidiyor?
Çok çok panik yapıyor şu anda.
Sürem azalıyor.
Eksiklerimiz var şu anda.
Sürem azalıyor.
Yapma. Ay. İnanılmaz.
Siz makyaj eğitimi ya da bu tarz bir eğitim nereden aldınız? Ya da aldınız mı gerçekten?
Ben profesyonel bir ressamım.
Elinizi çabuk tutsanız iyi olur. Zira süreniz dolmak üzere.
Alev bitiyor hadi.
Aşkım ben buranın ismini verdim. Topuzun da makyajın da.
Söyle.
Görümce.
Aa evet, geçen hafta kaynanaydı, bu görümce topuzu.
Sim de var.
Siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız? bin dokuz yüz bilmem kaçlarda.
Prensesler gibi bir model yarattık.
ne prens, o taç ne ya?
Daha ne yapabiliriz?
Son bir dakika.
Pardon, Konyalı arkadaşım, bakar mısınız?
Efendim?
Makyajınız harika yani.
Teşekkürler.
Bir, bir rezalet.
Saçım çok mu güzel <laughs> yani? Ben saçım daha kötü onlar.
Evet, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi Alev.
Süreniz doldu. Lütfen fırçalarınızı bırakın.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.
Yaptığım makyaj desem makyaj değil.
Birinci olan takım.
Mesleğimden soğudum ya.
E sen ne yaptın? sen de görümce topuzu yaptın.
Başka bir şey yok.
Sen ne yaptın yani?
Efendim?
Görümce topuzu yaptın. Sen ne yaptın yani?
Sen kimsin ya?
Bu nasıl bir topuz Allah aşkına? Can, yeteneksizsin, beceriksizsin.
İki kirpiğim de yukarıda şu an gerçekten.
Kızın yüzü disko topu gibi parlıyor aynı. Vallahi disko, disko topu gibi parlıyor
Ben seni çok zaten. Senin yaptığın yorumları da çok kale almıyorum.
Okul müsameresine giden Pamuk Prenses gibi olmuşum.
Sizleri makyaj sanatçısı olarak görmüyorum. Sizi bir eğlence olarak görüyorum. Makyajınızı da hiç beğenmedim.
Anlıyorum, kıskanıyorsunuz, evet biliyorum.
Ya bir sus sus, bir sus.
Ülkemizde bir tek Konuş sustum hadi.
Yeni haftanın ilk gününde acaba kim birinci oldu?
Kuaförüm sensin.
O zaman hiç bekletmeden Öncü ve Özlem'e bu hafta eşlik eden modeli çağırıyorum. Dilara geliyor.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
O zaman ayna kapansın, Dilara kendine baksın.
Wow. Evet. Çok güzel. Evet.
Nasıl buldun kendini Dilara?
Güzel. İstediğim gibi yaptı ya. Çok ben böyle kıvırcık istemiyordum. Doğal olsun istemiştim.
Hı hı.
Evet.
Tam da istediğin gibi mi yani?
İstediğim gibi.
Hem saçın hem makyajın.
Evet. Ya zaten o bana böyle krepe falan da atsa tüm saçıma ben taşıyabileceğim için, onu düşündüğüm için yine yaptı bir şeyler, taşıdık işte. Ellerine sağlık.
Ne diyorsunuz?
Çok mutluyuz. Sıkıntı yok. Gelin.
Memnunuz her şeyden.
Hayır ne yaptın
Aynen.
Karşılıklı.
ki mutlusun? Mesela ne yaptın? Bir tane maşa yaptın, bir tane taş taktın.
Manken, bak manken hazırladım.
Ya arkadaş o onun
Önemli olan
Her şey
güzelliği.
zaten bunu
Senin...
bütünlükle.
taşıyabilmek değil mi?
Efendim?
Zaten yapılanı taşıyabilmek değil mi?
Hanımefendi ben sizle konuşuyor muyum? Şu an yani siz, sizle mi konuşuyorum?
E ben konuşuyorum.
Ben orayla konuşuyorum.
Bak işte siz bunu çözemiyorsunuz. Benim modelle aramdaki şu diyaloğu bir çözseniz zaten siz kendi modelinizle aranız iyi olur.
Ya arkadaş sen ne yaptın ne yaptın? Bir tane maşa yaptın, bir de buraya şey taktın, ne yaptın?
Ben kına saçı yaptım.
O da aynısını yap.
Ben kına saçı yaptım. Senin gibi görümce topuzu yapmadım.
Tamam da arkadaş kına saçı ülkemiz, ülkemizde bir tek kına saçı, ülkemizde bir tek
Şu anki günümüzdeki gelinler, bak bir dakika beni dinle. Günümüzdeki gelinler, ya bir sus sus, bir sus, bir sus sus, bir sus.
ülkemizde bir tek maşa ve taç mı takılıyor kına saçı?
Senin gibi kaynana topuzu yok.
Başka başka olmuyor mu?
Yok. Şu anki şu anki genç kızlarımız bak şu anki genç, bir sessiz ol ya.
Kına saçı tek bir model mi? Tek bir model mi kına saçı?
Bir sessiz ol ya.
Konuş sustum hadi.
Gerçekten beğenmedin mi Ferit? Neyi beğenmedin? Sadece saçının açık olmasını mı?
Hayır. Ne yaptılar yani? Üçü de bir tane maşa yaptılar, bir tane taş taktılar.
Sen anlayamazsın bunu,
Ben topu... Hayır.
Ama model memnun.
anlayamazsın.
Ne dersin buna?
Ben model memnunum, onu bilemiyorum da. Yani bir şey yapmış gibi.
Çünkü bak, çünkü neden?
Ben çok bir şey yaptım.
Bir sessiz ol da dinle. Şu anki günümüz genç kızları doğallıktan yana. Ya, ya da benim salonuma gelenler böyle. Şu an günümüz kına saçını ben yaptım. Bu kadar.
Ben beş sene önce evlendiğimizde kına saçımı da yine bu şekilde yaptırmıştım.
İster on dakika ister on beş dakika.
beş sene önce bile.
Bu kadar bitti.
Bu ya.
Bence e, modelimizin prensesliğini kıskandılar, kıskanıyorlar. Bu kadar güzel bir kız, bu kadar güzel bir saç, bu kadar
Teşekkür ederim.
O kızın güzelliği.
güzel bir makyaj. Anlıyorum, kıskanıyorsunuz, evet biliyorum.
O, o kızın güzel. Al sen, o, o yazıyı al oradan sen kullan bir de.
Kıskanmamak da elde değil bence.
Hayır, o yazıyı sen al. Sen al o yazıyı bir de o sen kullan.
Kıskanabilirsiniz, izin de veriyoruz. İzin de veriyoruz, kıskanabilirsiniz.
E öyle anket, ankete gerek yok. Sözlü olarak söylüyoruz zaten.
Can, makyaj nasıl sence?
Rezalet.
Rezalet.
Aynen, aynen.
Neden?
Çünkü
Sana göre neden rezalet bu makyaj?
düşünülerek yapılmış bir şey değil. Hayal edilerek yapılmış bir şey değil. Konsepti kendi yarattığı bir şey var. Hep aynı makyaj yapılıyor. Hep aynı saç yapılıyor. Gerçekten mesleğimden soğudum ya. Bu kadar rezalet makyaj, bu kadar rezalet saç.
Bu kadar güzel bir kıza en kötü makyaj yapılsa, senin o serseri style var ya, o bile yapılsa bu kız yine onu bile güzel taşır.
Ya yani, yani, yani.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.